Gençlik liderimiz Gülşah Boy, Gençlik liderimiz Ramazan Yıldırım, Gençlik liderimiz Tunahan Özbilgin, Şemdinlili Eda Öğretmen, Şemdinlili Pınar Abla, Coğrafya Öğretmeni Leyla Mente, Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Birgül Keskin, Okul Öncesi Öğretmeni Pınar Uyar, Okul Öncesi Öğretmeni Erol Yalçınkaya, Sınıf Öğretmeni Hülya Çolak, Müdür Yardımcısı Lamih Baş, Arapça Öğretmeni Raziye Sanlav, Sınıf Öğretmeni Özgür Fırat, Sınıf Öğretmeni Fuat Fırat, Ana Sınıf Öğretmeni Adalet Kaya, Mobilya ve İç Mekan Tasarımı Öğretmeni Mahmut Küçükkaya, Fen Bilimleri Öğretmeni Maksude Merve Özkan, Sınıf Öğretmeni Tuğba Yiğit. 53.537 canımızı rahmetle anıyoruz.
Unutmadık.